Gece yarısı ayazlar üç beş devriyesini atmakta yine. Sensiz geçen bir günü yine sensiz gecelerde kendi ellerimle gömüyorum. Sen yokken anlamı yok baharların, anlamı yok çekilen onca acıların, anlamı yok sensizliğin. Sen yoksun sadece, sadece yok. Gelişin baharları müjdelemişken gidişin bu kadar sessiz olmamalıydı. Bu kadar ölümüne sevmişken, bir gülüşün canımdan vazgeçirmişken, gidişin bu kadar suskun olmamalıydı. Bu kadar basit olmamalıydı ölmelerim. Bu kadar çabuk, bu kadar erken solmamalıydı çiçeklerim. Artık ne sesin yankılanıyor sokaklarımda, ne de varlığın geziniyor damarlarımda. Sadece, sadece yokluğun kanıyor dudaklarımın ucunda. Sadece suskunluğun can veriyor ayak uçlarımda. Sadece ölüyorum yokluğunda. Sadece ölüyorum inan. Gittim ve senin ellerinin yerine şimdi sonbahar yapraklarını avuçlarımın içinde kıvrılıp çığlık çığlığa soluyorlar. Yokluğunda yüreğimin duvarlarına çerçevelenmiş hatıralarına bakıp bakıp sensizliği dinliyorum. Sonra da suskunluğuna diz çöküp yalnızlığımı demliyorum. Yoksun, her gece gözlerim kanıyor senli hatıralarda. Uykular firarda, karanlığı örtüp üzerime seni anıyorum kırık dökük kelimelerle. Sancıları girdap gönlümde adını sayıklıyorum ardı ardına. Yavaş yavaş boğuluyorum, yavaş yavaş dibe çekiliyorum. Yoksun, gözyaşları biriktiriyorum avuçlarımda. Yoksun, mürekkebimden sızıyor kan rengi kelimeler. Bendeki adın hala bir ömür ile anılırken, kim bilir ölümsüz sevdam senin ayak uçlarında son nefesini vermekte. Canım acıyor sevgilim. Puslu bir havada vurulur, olduğun yere yığılırsın ya hani, işte gittiğin gün yalnızlığın mıhladı alnımın ortasında. Gittiğin gün dudaklarıma mühürlendi adın. Şimdi yoksun. Ama ne geçmişimize gömüyorum seni, ne de sensizliğe pes ediyorum. Çünkü ben seni sensizlikte bile bir ömür boyu bekleyecek kadar sevmiştim. Eğer unutmak için sevmiş olsaydım, seni acıların içinde sırtıma simer bilmezdim. Ben seni yürüdüğün dikenli yollarda can yoldaşın olabilmek için sevdim. Ben seni yüreğime dokunduğun için, ben seni gül yüreğin için sevdim.
Bir tek adın kaldı dudaklarımda. Bir de gözlerimde hatıraların. Hani dik duracaktık acıya? Hani aynı yürekle gülüp aynı gözlerle ağlayacaktık sevdaya? Şimdi yalnızlığın ipi çekti boynuma. Yokluğun yükledi sırtıma. Bir tek acıların kaldı gözyaşlarımda. Güneşi bile ağlatacak acılar. Oysa ben yemin etmiştim, acıların için sırtımı semer bileceğim diye. Söz vermiştim, sensiz ölmeyeceğim diye. Şimdi sensizlik duruyor başucumda. Şimdi ayazlar yüreğimi solduruyor. Ayrılığın yüzüme vurduğu kapımda. Sen ne olur beni unuttuğunu söyle. Hiç sevmediğini haykır. Yeminlerin yalan olduğunu, sevgilerin sahte olduğunu vur yüzüme. Yemin olsun ki bir damla gözyaşı düşmez artık. Çünkü gittiğin gün ayak uçlarımda sana ölmüştüm sevgili. Unutma ki ölenler hiçbir zaman yaşayanlar için gözyaşı dökmezler. Hiçbir zaman gözyaşı dökmezler.